Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Brawl Stars'ta görev yapacağız. Arkadaşlar ben beş tane kutu biriktirdim ve bir önceki videomuzda e, şeyin net tarihi açıklanmıştı yeni güncellemenin. Ve arkadaşlar ben şöyle bir yeni haber aldım. Güncelleme ile birlikte direkt Stu geliyormuş arkadaşlar. Ee, sezonumuzun bitmesine de arkadaşlar beş gün on beş saat var. Yani arkadaşlar pazartesi sabahı yeni güncelleme gelecek ve Stu alma videolarda arkadaşlar güncelleme geldiğinde maça girdik diyelim. Abo! Herkes Stu, Stu V S'si. Sen kime şekil yapısın la? <laughs> Herkes birbirine vuracak. Kimin seviyesi daha çoksa onu o kazanacak. Hem yük topla falan filan filan falan filan filan falan falan filan derken yani bayağı bir zaman gidecek. Arkadaşlar Edgar, Edgar var ya, yıkmıştı ortalığı. Herkes Edgar oynuyordu. Edgar sürüsü videomda herkes Edgar'da arkadaşlar bayağı bir savaşıyorduk. Edgar sürüsü videomda ben Edgar'ı almıştım arkadaşlar. Dükkanda ücretsiz duruyordu. Edgar'ı almıştık Edgar sürüsü videosunda. Aldığımızda <clears throat> girdik maça, herkes Edgar'dı yani. Üç tak iki takımda Edgar'dı yani. Bayağı bir Stu, Stu da az kişide olacağını düşünüyorum. Çünkü on bin kupa da veriliyor. Yani on bin kupa da veriliyor. Arkadaşlar güncelleme geldiğinde direktmen hesabımızda olursa sıkıntılı ya. Direkt şurası parlasa iyi olur aslında. Supercell bu yapmaz yani. Fake bile atar. Ver mi heal. Heal. Ne demek bu? Bilmiyorum. O kadar da çok İngilizcem yok. Lan gelme. Git. Arkadaşlar elimi kesmiştim ben. Geçen videoda sinirden. Mega kutu açtık videosunda sinirden elimi kesmiştim. Çıkmıştım. Ee, kapıya sürtünmüştü elim. Sonra duvara sürtündü babi. <clears throat> Kesildi. Şimdi kabuk çıktı arkadaşlar. Babi. Lan bu benim hesabım değil mi? Yok, başka Goku'nun YouTuber var arkadaşlar. Bu aralar çok popüler oldu. İlk Su Alperen paylaştığından sonra Goku'nun YouTuber'ı babi neredeyse bütün hesaplarda oldu.
Bayağı bir sık görünen bir isim bak. Her yerde Goki YouTuber görüyoruz. Stu geldiğinde de her yerde Stu göreceğiz. Ama ben bu haritanın mantığını anlamadım. Tırt ya. Sen bu haritaya like atar mı? Bir sonraki kadar savaş topu yapalım. Arkadaşlar, sizce Superstar Stu elmasla mı alınır? Bence şöyle bakıldığında böyle bir bakıldığında çok bir değişiklik yok. seksen elması falan satılır diye düşünüyorum. Daha sonra tabii onu otuz elması, kırk elması, kırk dokuz elması indirirler diye düşünüyorum. Çünkü o kadar da böyle bir şey kostümü değil. Arkadaşlar kostümlerin ne zaman geldiğini kimse bilmiyor ama fiyatlarını da biliyoruz. Yani birçok kişi biliyordur fiyatlarını. Arkadaşlar yani birçok kişi biliyordur. P S G Mike arkadaşlar şey bitirirseniz mücadeleyi beleşe veriliyor. Bitiremezseniz daha sonra yüz elli elması alabileceğiniz bir kostüm. Hiç değer mi? Değmez. Hiç değmez. Yani arkadaşlar ben olsam almam yani. Lan oğlum. Atma lan. Atma lan. Arkadaşlar hani yakın bir zamanda güncelleme geliyor ve on, ona da çok yakın bir zamanda bir ay sonra, bir ay fark, neredeyse bir ay farkla güncellemeler gelecek. Arkadaşlar ben güncellemeyi daha erken bekliyordum. Power Play Ligi bittiğinde geliyor. Yani güncelleme. Uç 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 uç. Ay. Sakin bro, sakin bro. Sakin bro, sakin. Oğlum. Arkadaşlar sırf adam kendisi gol atabilsin diye önüme geçiyor, gördünüz mü çakal. Arkadaşlar beş tane büyük kutu biriktirdim. Elimden gelen bu. Yani burada buralarda olsaydık yani mega kutular biriktirecek. Ama ben biz sezonu bitirdiğimiz için sizlerle beraber Samurai Rock'u aldığımız için yani şu anda beş tane büyük kutu var. Kaç elmas ediyor? Bayağı bir ediyor aslında. Arkadaşlar destek alan yıldız gücü de var burada. Ama biz arkadaşlar niye almıştık? Bunu almıştık. Keşke almasaydık. Yani görmüştük sonra alamayız diye almıştım ben. Yoksa hava üstünlüğü ne aldım? Ama destek alanını alacaktım ama nasibi böyleymiş. Ne yapsak?
Durun arkadaşlar. Yine bir kulübe katılayım ben. Yine bir kulübe katılayım. Katıl. Yok. Bu iyi gibi. Arkadaşlar yani videoyu bitirelim. Hoşçakalın, bay bay. Hadi bitirmeyelim lan. Arkadaşlar bir ölüme doğru haritasını yapalım. Ben yeni yeni haritalar yaptım. Parti ne mutlu bana. Bu haritaları arkadaşlar daha sonra göstereceğim size. Ne şimdi ölüme doğru da oynayalım. Birkaç tur atalım ölüme doğru da sonra videoyu bitirelim. Hatta kolt alalım. Arkadaşlar ölüme doğru haritasını beğendiyseniz bu videoya seri like. Seri. Al işte işten girdi. İnternet. Neyse arkadaşlar çıkalım, bay bay.